Hoş geldiniz abla.
Çabuk banyoyu hazırla, ölüyorum yorgunluktan.
Emredersiniz, yalnız şey...
Hala bu evde ne işin var?
Dün gece neredeydin?
Sana ne?
Dün gece neredeydin dedim sana.
Sokakta bulduğum bir delikanlının koynundaydım. Ateşli erkek dudakları, tuttuğu yeri koparan kudretli bilekleri vardı. Yirmi yaşında bir delikanlının güçlü kollarında sabahladım. Senin gibi içi geçmiş bir moruğun değil.
Sus diyorum sana, sus! Bir gün seni kudurmuş bir sokak köpeği gibi kaldırımların üzerinde kafanı eze eze, bağırta bağırta geberteceğim! Geberteceğim!
Çek pis ellerini üzerimden! Hemen evimden gitmezsen polis çağırırım. Hadi şimdi doğru evine git, yat uyu. Senin de benim gibi iyi bir uykuya ihtiyacın var.
Yalvarırım, beni affet. Ne olur beni terk etme. Sensiz yaşayamam. Ne olur.
Sana şimdi evine git dedim.